Merhaba. Bugün Hamza'yı tıraş etmeye çalışacağım ve onu ikna ettim. Bu koltukta oturup tıraş olmayı karar verdi ama her an değiştirebilir. Dolayısıyla bu videonun sonunda gelmeyebilir. Ee, şu anda malzemelerimi tanıtacağım şu anda. Elimde ne varsa onlarla tıraş etmeye çalışacağım. Belki de edemeyeceğim. Çok emin değilim. Ee, bir makinamız var. Bunun başlıkları var. Makasımız var. Tabii berber makası değil ama bu da berber tarağı değil zaten. Dolayısıyla bir tane fısfısımız var saçını şey yapmak için, ıslatabilmek için. Birazdan başlayacağız. Hamzacığım, hadi gel yerine geç yavrum. Şimdi önce güzelce bir saçını tarayayım mı? Güzelce bir saçını tarayayım. Olur mu? Sen mi tarayacaksın? Sen tara, sonra bana ver. Tamam, bunu fısfıslayalım. Şimdi tarayalım. Tara. Evet, çok mutlu şu anda gördüğümüz kadarıyla. Şimdi sıra bende. Oo, süper oluyor oğlumun saçı. Çok güzel. Ne yapayım? Yapmayayım. Şimdi makineye başlıyoruz, tamam mı? Makineye büyükten başlayarak yapıyorum. Ve öğrendiğim kadarıyla uçağın kalkışı gibi kullanmaya çalışacağım. Ama bakalım uçağı kaldırabilecek miyim? Makinenin ucuna e, on iki milimlik yapıyorum. on iki milimlik. Yani bu on iki bölü üç, e, dört numara oluyor. dört numarayla başlıyorum. Hamza, oturmalısın ama böyle hareket etmemelisin, tamam mı? Gel. Şimdi başlıyoruz. Bismillah diyoruz. Kulaklarını oradan başlıyoruz. Olmaz mı? Arkadan başlayalım. Tamam. Hamza arkadan istedi. Hamza çok izin vermeyeceğe benziyor ama bakalım neler olacak. Bu arada kendisi saçları düzeltiyor. Hamzacığım, ama seni öyle yapmaman lazım ilk önce. Oturmalısın. Ben, sen böyle dur, ben sonradan sana yardımcı olacağım. Tamam, ama o şekilde yaparsan tıraş edemem seni. Gördüğünüz gibi sanırım bu saç kesme videosu sonuna kadar gitmeyecek. Başında pes etmek zorunda kaldım. Çünkü bu arkadaş biraz süslü, sürekli kendini taramaya çalışıyor. Tamam, şimdi yapayım. Sen yap, ben yapayım, sonra sen tara, tamam mı? Olur mu? Tamam, sen tara, ben keseceğim, tamam mı? Tamam, ilk önce, ha, şurayı arka tarafı bir tara sen ilk önce. Tamam, arka tarafı bir tara. Tamam, şimdi sıra bende. Olur mu? Bismillah diyorum. Çok güzel. Çok güzel. Oluyor oğlum, çok güzel oluyor. Ne? Oluyor. Her şey yolunda. İstemiyor musun? Neden?
Ama neden istemiyorsun? Ha, onları banyo yapacağız, sonra seni cıp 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 yaptıracağım. Neden?
E yapıyormuş o onu.
Kaşıntı mı yapıyor? Ama o kıllardan dolayı oluyor. Onları atacağız. Onları ö yapacağız. Tamam mı? Ne dersin? He? Gidiyor musun? Ama bu olmaz ki böyle, yarım kaldı. Bak saçlarını kestik biraz. Tamam, ben onları alacağım. Gel onları tarayalım, tarayarak yaparız. Evet. Süslü Hamza ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü pek ilerlemiyor farkındaysanız. O sürekli bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Ben de uçağı kaldırmaya çalışıyorum. Hamzacığım biraz müsaade et. Çok güzel olacak. İnan çok güzel olacak. Evet. Çok güzel oluyor bak. Çok güzel oluyor. Neden? Neden? Bir şey olmuyor ki. Acıtmıyor ki senin saçını. Tekrar deneyelim oğlum. Bak bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi zorla güzellik olmadığı gibi zorla berberlik de olmuyor. Bu saç kesim videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sadece birkaç saç kesebildik. Çok kısa, çok bir şeye izin verdi. Dolayısıyla başarısız olduk. İtiraf etmeliyim. Görüşmek üzere.